Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdi bir kahve falı bakımı yapıyor olacağız. Tamamen kolektife niyet aldığım bir faldır. İçinde sakladığın ne varsa, bastırdığın tüm duygular neyse, hayatında neler oluyorsa, neyi bekliyorsan, ne hissediyorsan, içinde taşıdığın umutlar, korkular, bitmemiş cümleler, keşkeler, acabalar hepsinin şu anda bu fincanın içine girmesini istiyorum. Bu fincanın kalbine işlemesini istiyorum ve güzel niyetimi senin için alıyorum. Bakalım falımızda ne çıkmış? Şöyle bir bakıyor olalım içine. Şimdi iç dünyanda uzun zamandır bastırdığın duyguların biriktiğini görüyorum. Şimdi güçlü birisin. Herkes de bunu görüyor. Ama içindeki çocuk bazen öyle sessizce ağlıyor ki sevgili arkadaşım, bak kimse fark etmiyor. Kimsen fark etmiyor. Kendi kendine iyileşmeye çalışmışsın sen. Bazı yaraların pansumanını tek başına yapmaya çalışmışsın ama iyileşmek için de yalnızlık yetmiyor. Şimdi yalnızlığın yetmediğinin sen de farkındasın. İçin içine ağlıyor senin. Gecelerce yalnız kalıyor olabilirsin. Kendi içine kapanıyor olabilirsin. Ruhunda geçmişten gelen izler de taşıyorsun. Belki de burada birilerinin kararı senin hayat çizgini istemeden değiştirmiş olabilir. Yani başka insanların etkileri de üzerinde gözüküyor. Şimdi sen yardım bekledikçe o yardım gelmiyor. Sen kendi hayatında kendin için koşmaya çalışıyorsun. Ama koştukça, tek başına koştukça ayağa kalksan da düşüyorsun. Şimdi sen düşmeden ilerlemenin peşindesin. Bu gelecek, bu olacak. Sadece biraz daha sabırlı olman gerekiyor. Ama içindeki fırtınaları da görüyorum. Yani kapılmış olduğun buhran enerjisidir. Ne olacak, nasıl olacak, ne yapacağım? İstediğim insanlar yanımda olacak mı? Beklediğim kişiler gelecek mi? Arkadaşlarım yanımda olacak mı? Ailem yanımda olacak mı? Yani birçok korku, birçok soru işaretin var. Bu şekilde de söyleyebilirim. Şimdi sezgilerin güçlü. Ay enerjisi gelmiş. Sezgilerin güçlü. Tamam. Ama duygularını bastırıyorsun. Sezgilerine güvenmen gereken yerde duygularını bastırırsan olmaz. Geceleri hissettiğin huzursuzluklar var. Anlamlandıramadığın rüyalar görüyorsun. Şimdi evren sana bir şeyler göstermeye çalışıyor. Bunu rüyalar yoluyla yapmaya çalışıyor. Ama sen karışıksın ve karmaşıklığın geçmiyor. Sen iç sesini bastırmamalısın artık. İç sesini bastırınca kendinle uzlaşamıyorsun. Kendinle uzlaşırsan gelen işaretleri de görürsün. Şimdi bunun dışında Kalbin saf, iyi niyetini başkalarına gösterdiğin özellikli olarak şefkatini gösterir burada kalbin. Şimdi enerjin güzel, hatta bir ortamı güzelleştirebilecek tarzda, cinsten olarak da alabilirsin ama enerjin sömürülüyor olarak da gözüküyor. Yani bu enerjiyi herkes takdir etmiyor arkadaşım. Son zamanlarda yaşadığın bir başarı olmuş olabilir, bir yükseliş olmuş olabilir ya da dikkat çeken bir değişimin olmuş olabilir. Saçını başını da kestirmiş olabilirsin. Çevrende gözler sana çevrilmiş. Bak şurada da gözün var. Şimdi bir kadın figürü görüyorum. Göze de çarpıyor. Çok yakınınmış gibi ve çok yakınındaymış gibi gözüken ama aslında içten içe seni kıskanan, hatta nazar değdiren biri. Şimdi bu kişiyle sohbet ettiğinde de enerjin hemen düşüyorsa bunu fark etmiş olabilirsin. Bu kişiden uzak durmaya çalış. Yani kendini koruma altına al. Bir süre geri çekil. Mümkünse bu kişiden biraz uzaklaş. Haneye de zarar veren bir kişi. Ne yapabilirsin biliyor musun? Evinde sık sık ada çayı yakabilirsin. Limon tuz karışımıyla enerji temizliği yapabilirsin. Işığın parlak ama her ışığın gölgesi olur. Önemli olan da bu gölge gücünü kaptırmamaktır. Yani peşinden gelen insanların ya da sana nazar değdiren kişilerin enerjisine gelmemektir. Bak, şimdi bir kadın daha var. Esmer, esmer tenli, siyah saçlı, büyük gözlü. Saçları dalgalı ama başını örtüyor olabilir. Burada başını örttüğü zamanlar full bir şekilde başını örtmüyorsa bile, yani kapalı bir kadın ama sürekli başını örten bir insan olmak zorunda değil. Yani nedir biliyor musun? Zaman zaman sadece Kur'an okuduğunda başını kapatıyor olabilir. Namaz kıldığında başını kapatıyor olabilir. Lakin başını örtüyor ama her zaman değil. Buradaki kadının enerjisi de yansıyor ve bu kadın senin aşk hayatını etkilemiş olarak gözüküyor. Bu birinin annesi olabilir, senin annen olabilir. Kişinin adında N harfi var. Niğde'nin N'si olarak nitelendir. Adının içinde N harfi var. Soyadının içinde de olabilir, hem adında hem soyadında da olabilir. Bu kadının sen hem yanlış bir duasını almış olabilirsin, hem isteksizliğini almış olabilirsin. Beraber olduğun kişiyle birlikteliğini istememiş de olabilir. Bunu da belirteyim. Şimdi aşk hayatın, kalbinin en hassas yeri. Aşk alanın yoğun. Net bir kalp sembolün de var burada. Hoş bir sembol tam olarak şurada. Hemen yanında da iki figür var. Şimdi geçmişten gelen bir bağın hala sürüyor. Yani ruh alanında yer kaplıyor. Aranızda bir kopuş yaşanmış olabilir bu kişiyle. Şu an kırıklık da olabilir ama tamamen bitmiş bir bağdan söz etmiyorum.
Şimdi hala karşı tarafın zihninde dönüp duran cümleler, cevapsız kalan sorular da var. Harfler de net. Şöyle biraz yakından bakayım. A var, S var, E var, M var, K var. Bu harfler sevdiğin kişinin ismi ya da soyadında olabilir. Her ikisinde de olabilir. M harfi baskın bir enerjiyle öne çıkıyor. Yani hem adında hem soyadında olan enerji. Yani harf M harfi olabilir. Hala düşünen bir kişi bu. Ama bazı şeyleri söylemeye çekinen, konuşamayan, içine atan, içine aktaran, akıtan, bahsettiğim kadının engellediği bir insan. Yani sana gelmesi engelleniyor olarak da alabilirsin. Bir kavga, bir tartışma mevcut ilişkinin sebebiyetiyle çıkmış olabilir. Bunu da unutma. Buna dikkat et. Sen bu enerjiden nasıl arınabilirsin? Karşıdaki kişinin, kadının enerjisinden bol bol dua ederek, niyetler yaparak arınabilirsin. Aranızda gurur duvarları var. Her iki kişinin arasında gurur duvarları gözüküyor. Gurur duvarları kolay kolay yıkılmaz ama köprünüz de var. Yani nedir biliyor musun? Yeniden bir araya gelme olasılığınız da var kalbindeki kişiyle. Ama buradaki geliş büyük bir dönüşüm, büyük bir patlama. Yani şuradaki patlama sonrası olacak. Sen kendini değiştirdikçe karşı taraf da kendini değiştirecek. Buradaki değişimler bir araya gelmenize sebep olacak olarak geliyor. Şu sayı var mı? Sayı var. Ayın 18'i, 22'si, 30'u. Bu tarihlere dikkat edebilirsin kişinin gelişi için. Küçük ama etkileyici bir temas da olabilir. Bir beğeni, bir mesaj, beklenmedik bir karşılaşma, karşılama, bu da olabilir. Kişi geldiğinde kalbinin sesini dinlemen yeterli olacaktır sevgili arkadaşım. İç hanem birazcık karanlık, sıkıntılı ama kendi iç sesini dinlersen, kendini baskılamazsan hiçbir şey önemli olmayacak. Çünkü aşk bir tamamlayış, tamamlanış, bir eksilme değil. Şurada bir kitap sembolümüz var. Bu hayatında bilgiye, öğrenmeye, gelişime dair güçlü bir enerjinin olduğunu gösterir. Zeki bir insan olduğunu da gösterir aynı zamanda. Bir sınava hazırlanıyor olabilirsin. Bir giriş sınavı olabilir. Belki bir atama için sınava giriyor olabilirsin. Bir üniversite sınavına hazırlanıyor olabilirsin. Akademik bir hedefin olabilir ya da sadece kendi mesleğin dışında bir eğitim alıyor olabilirsin. Bir İngilizce TOEFL sınavı olabilir. Ya da bir eğitim alıyor olabilirsin. Onun sınavına hazırlanıyor olabilirsin. Motivasyonun düşük. Motivasyonun artması lazım. Son zamanlarda başaramam düşüncen seni çok yormuş. Şimdi Telve diyor ki yolda olan yolunu bulur. Su akar yolunu bulur gibi düşün. Sen bir yola çıktın, yolunu bulacaksın, o yüzden pes etme. Kendini de geri tutma.
Özellikle Mart ayından bu yana seni aşağı çeken, yavaşlatan bir sürecin var. Bu sona erecek. Merak etme, sınavlarında da başarın gözüküyor. Yeniden ivme kazanacaksın. Şunu da belirteceğim. Sınavlarında ya da eğitimlerinde adında S ya da T harfi olan bir kişiden yardım alacaksın. Yani bir kurum olabilir, bir sınav olabilir, bir belge olabilir. Yine bu şekilde de uyumlanabilirsin. Online bir eğitim alabilirsin. Yeni bir kurs ya da yurt dışı başvurusu da söz konusu olabilir olarak gözüküyor. Yurt dışı bağlantıların da var. Yapacaklarından korkma. Neden biliyor musunuz? Zihinsel gücün yüksek çünkü. Hani zekilik enerjin zaten var. Sadece motivasyonunu doğru insanlarla paylaş. Seni yükseltebilecek kişilerle paylaş. Gerisini halledeceksin. Aşağı çeken o eleştirisel kitlelerden de uzak dur. Çünkü senin hani potansiyelin çevrenin algılayabileceğinden daha büyük. Herkese sırtını yaslayamazsın. Kariyerin içinde son birkaç aydır böyle çalıştığın, emek verdiğin projeler, işler artık o her neyse meyve vermeye başlayacak. O sabırla çalıştığın, üzerine titrediğin her şeyin meyvesini alacaksın. Maddi anlamda elin rahatlayacak olarak gözüküyor. Tamamen senin çalışkanlığının, azminin sonucu olarak bunu yaşayacaksın. Bunu da belirteyim. Yani eğitimlerde evet yardım alabilirsin ama işte, kariyerde yine yardım alınabilir. Burada da vermiş. Ama ve lakin başarı senden gelecek. Senin ellerinden gelecek. Yeni bir iş arayışı içindeysen, iş teklifi bekleyenler için özellikle olarak söyleyeceğim bunu. M ve L harfli bir kişi ya da bir şirket devreye girebilir. İşe başlayabilirsin. Vesile olunabilir. Veyahut dediğim gibi M ya da L harfi içeren bir firmada, bir şirkette yeni bir iş, yeni bir pozisyon gözükmüş. Borcunuzu kapatma şansınız da çok yüksek. Elinize geçecek paralar güzel olarak gözüküyor. Kaçlı vadelerde elime para geçer diye merak ediyorsanız yedili vadelerde el rahatlaması, parasal gündemler var. Şurayı kafama taktım ya. Yani nasıl diyeyim? Hayatının yönünü sorguluyorsun. Hani doğru mu ilerliyorum, yanlış mı yapıyorum, doğru mu gideceğim? Hayat bana uyum sağlayacak mı? Yollarım açılacak mı? Gitmek istediğim yerlere gidecek miyim? Şimdi geçmişin yorgunluğuyla geleceğin bilinmezliği arasında bak sıkışıp kalmışsın. Geçmiş ve gelecek. Gelecek ve geçmiş. İkiye ayrılıyor, altlı üstlü ayrılıyor. Arada sıkışmış gibisin. Şimdi geciken şey eksilen şey değil. O yüzden korkunu içinden atman gerekiyor. Şimdi evren seni bekletiyor. Bariz belli, sıkışmışsın zaten. Ama bu gecikmenin ardında da bak şuradan gideceksin, dümdüz gideceksin, yolun açık. Buradan bu tarafa gelip dümdüz yukarı. Yani yine başarıya doğru, yine istediklerini gerçekleştirebileceğin fırsatlara doğru ilerleyişin var. Rotanı birazcık değiştireceksin sadece ilerleme yolunda. Bunu belirtebilirim. Yani kimi zaman buradaki duraksama, sıkışmışlık hissi çok da önemli olmayacaktır senin için. Sadece yeni bir rota için Dar bir yerden geçmen gerekiyor ama geçecek misin? Geçeceksin. Kalbinin pusulası doğru yolu zaten biliyor. Kendine daha çok güvenebilirsin. Şuradaki büyük göz, o gözü olanın gözü çıksın zaten. Şimdi duygusal ve fiziksel zorlanmalar, baş kaldıranlar, el kaldıranlar, sinirini bozanlar, hepsi gözüküyor. Uykusuzluğun var, mide problemin var, baş ağrısı sürekli çekiyor olabilirsin, migren olabilir. Enerjisel birikmelerin var, kendini rahatlatman lazım, iç dünyanı rahatlatman lazım. İçine attığın, söyleyemediğin her şey daha çok baş ağrısına sebep olur, uykusuzluğa sebep olur. Yuttuğun her duygu bedeninde bir iz bırakıyor. Arınman gerekiyor, konuşman gerekiyor, kendine şefkat göstermen gerekiyor. Akan nehir gibi düşün. Su elementiyle bağlantılı olman gerekiyor. Yani sırtında, omuzlarında ağırlığın var. Ağırlık senin değil, taşıdığın yüklerin yansıması. Su kenarlarında olmaya dikkat et. Su elementiyle bağlantıya geç. Banyo yaparken niyet et. Suya duygularını bırak. Dikkat et. Sürekli neden ben diye sorma. İyi ki ben demeye başla. Enerjilerinin nasıl değiştiğini de, değişebileceğini de göreceksin. Şöyle tabağımıza da bakıyor olalım. İki yana ayrıldık. Tam ortasından açıldık. Şimdi hayatında dağınık duran, netleşmeyen konuları temsil ediyor buradaki görüntü. Gündemin karışık da diyebilirim senin için. Şöyle kameraya tam gösterelim. Açıkta kalmasın. Şimdi sana yük olan enerjiler var. Dışarı taşıyor. Aşağı doğru akıyor. Yani buradaki enerjiler artık gidiyor. Bu güzel bir şey. Çünkü hani buradaki yük artık senin içinde değil. Artık boşalıyor, taşıyor, akıyor, gidiyor. Daha da götürelim şöyle. Aynen akıp gidiyor. Tek tek akıp gidiyor. Şuralarda birkaç damla telve kaldı. Şuralarda da var. Bunlar sana yapışan, kolay kolay bırakmayan, şuradakilerden bahsediyorum. Eski duygular gibi düşün, eski enerjiler gibi düşün. Ama artık inatla tutunmayacaklar. Yani yavaş yavaş gidecekler. Buradan akmaya devam edecek. Üstündeki kara bulutlar da dağılacak. Yavaş yavaş önün aydınlanıyor. Hane içi aydınlanmaya başlıyor. Ruhsal bir arınma içerisinde de diyebiliriz senin için. Yani her şey yavaş yavaş netliğe ulaşacak. Her şey yavaş yavaş açılmaya başlayacak. Şurada bir insan silüetimiz var. Ona bakalım.
Fincanımız gözüküyor. Şimdi gövde belirgin. Baş kısmı karışık. Hayatında var olan ama niyeti tam olarak belli olmayan biri seni etkiliyor. Bu kişi seni manipüle de ediyor olabilir. Sen fark etmeden onun düşüncelerini de önemsiyor olabilirsin. Seni yolundan da saptırıyor olabilir. Şimdi bu kişinin cinsiyetini tam vermiyor. O yüzden cinsiyet fark etmeksizin diyeceğim. Kişinin daha çok senin üzerinde enerjisi baskın. Yani seni yönetebiliyor gibi düşün. Tel ve dışa vuruyor. Bununla birlikte bu etki de çözülmeye başlamış. Kişinin etkisinden de çıkıyor olabilirsin. Bu yakın bir arkadaşın da olabilir bu arada. Hani sürekli yanında olduğun, yakın olarak adlandırdığın ama son zamanlarda biraz kopuş yaşamış olduğun kişi de olabilir. Ve bu kişi yakın zamanda evleniyor olabilir, evlenecek olabilir, nişanlanmış olabilir. İlişkisinde ciddi bir yola girmiş ya da girmeye karar vermiş bir kişi de olabilir. Bunu da belirtmiş olayım. Bu kişiye dikkat et. Biraz uzaklaşabilirsin. Bu kişinin, yani buradaki arkadaşın adında B olabilir, S, Ş harfi olabilir. Kısmet çıkmış şurada, bunu da söyleyeyim. Balık kısmettir, güzeldir. Dualarını arttır buradaki dönemde. Yakın çevrene dikkat et. Yakın çevrendeki bu kişiye dikkat et. Düz saçları var. Bunu da belirtmiş olayım senin için. Senin üzerindeki enerjisi baskın, artık çözülüyorsun. Artık onun sözünü dinlemek konusunda geri çekiliyorsun. Evlilik arifesinde olabilir, tekrar söylüyorum. Evlilik arifesinde olduğunda uzaklaşmış da olabilirsiniz. Korunuyorsun maddi manevi. Yalnız değilsin. Ailene güvenebilirsin. Bunu da belirtmiş olalım. Bugünkü falımız bu kadardı. Dinlediğin için teşekkür ederim. Diğer fallarda, diğer bakımlarda görüşmek üzere. Benden tarot bakımı almak istersen Twitter BuseTarot, aşağıya da linki bırakıyor olacağım. Hoşça kal.